Oyunumuzun adı Kim Var Orada? Ekip heyecanlı. Biraz sonra sahne alacaklar. Yeni bir oluşum. Bir değişik tiyatro isimleri bu. Bir değişik tiyatro.
Evet.
Merak ettim. Sevgili yönetmenim, söz sizde. Ne zaman bir araya geldiniz? Nasıl, neler amaçlıyorsunuz? Farklı tiyatrolar koyacağınızı, oyunlar koyacağınızı biliyorum.
Evet.
O yüzden sizi tanıtmak için ben buradayım bugün. Anlayacağız oyunumuzu ve oluşumunuzu.
Evet, teşekkür ederim. Bu akşam seyircilerimize 7 farklı kısa oyun izleteceğiz. 7 gerçeküstü oyun. Hepsi birbirinden güzel, farklı konular içeriyor.
Oho.
Yeni oyun derken Kasım ayının ortasında yeni bir projeye başlıyoruz.
Hı hı.
Bir komedi, o şimdilik sürpriz olsun.
Aa, yeni bir oyun da harika.
Evet, Ocak ayına yetiştireceğiz.
Evet.
Ocak'ta sahnedeyiz onunla ilgili.
Bu yıl mı kuruldunuz siz?
Yaklaşık 6 ay önce bir araya geldik.
Evet. Hı hı.
6 aydır çalışıyoruz. Bu 7 kısa muhteşem oyunu seyircilerimiz için hazırladık.
Evet.
Bu akşam da umarım herkes keyif alır.
Evet, bu kadar mı? Biraz oyunumuzu hafif 7 gerçeküstü oyun ama bu
7, evet.
Anlamıyorum.
Fransız
Fransız gerçeküstücü şair ve yazar Jean Tardieu'nün 7 kısa oyununu kendi tarzımda uyarladım.
ha, ha, evet.
Yani bu uyarlamaları daha önce başka bir yerde izlemiş olma ihtimali yok seyircilerimizin.
İlk kez izleyeceğiz.
Çünkü kendi tarzımızda yorumladık. Evet, hepsi oyunlarda göründüğü gibi değil, eserlerde göründüğü gibi değil.
Aa, kendi tarzınız. Hı hı.
Bambaşka bir yorum katmaya çalıştık. Bakalım beğenecekler mi?
Gelip seyredecekler. Sonraki tarihlerimizi hatırlayanlar ne zaman?
8 Kasım Çarşamba Torium sahnedeyiz.
10 Kasım Cuma Fake Sahne Kadıköy'deyiz.
Evet. Aha. Başka tarih bu kadar mı?
Şu anlık evet.
Aralık takvimi henüz açıklamadık.
Değil.
Kasım bu kadar.
<laughs> Canın sağ olsun. İsimlerimizi şöyle bir tek tek.
Simge.
Simge değil, isim soy isimler.
Simge Andiç. Simge Andiç.
Simge Andiç.
Kaan Arık.
Evet.
Burak Can Altun.
Hı-hı.
Beytullah Soy.
Hı-hı. Beytullah'a fotoğraf beğendiremedik sabahtan beri arkadaşlar. Hiçbir şeyi de beğenmiyor bu Beytullah. Neyse, işiniz zor diye düşünüyorum. Evet.
Orkun Önal.
Evet.
İnci Bingöl.
Hı-hı.
Senanur Ceyhan.
Evet, birlikteliğiniz çok güzel. Enerjiniz tutmuş belli ki. Gözler pırıl pırıl, harikasınız. Ben de sizleri tanımaktan çok mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederiz.
İddialısınız. Farklı oyunlar koyacaksınız sahneye.
Evet.
Bizler de heyecanla sizleri takip ediyor olacağız. Bol alkışlarınız olsun diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
Sağ
Teşekkür ederiz. İyi
ederiz.
olun.
akşamlar.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Oyunumuz Kim Var Orada?
Bizi izleyin.
Hepinizi bekliyoruz.
<laughs>
Babalık, dikkat et. Dışarıda geceden başka şeyler de var.
Ne demek istiyorsun?
Dikkatli ol. Kapının arkasında bir adam var sanıyorum.
Ne yapıyor orada?
Bilmiyorum, bekliyor.
Konuşmak istiyorsunuz. O halde girin. Ne söyleyeceksiniz bana? Buradayım.
Hayır. Burada ya da bir yerde değilsiniz. Hiçbir yerde değilsiniz.
Düşünmeyin. Faturayı mirasçılarınıza gönderirim.
Sağ olun. O halde hoşça kalın.
5.
Evet.
Ama yüreğimin içinde gece oldu bile.
Öyle saat 5. Benim için kurşuna dizilme saati.
Efendim, makine için. Makineyi görmeye geldiniz değil mi? Lütfen içeri buyurun. İşte karşıda, tam önümüzde duruyor. İşte olağanüstü buluş. Ne güzel değil mi? Üzerinizde büyük bir etki yaptığını yüzünüzden okuyorum.
Kafatasının değişmekte olduğunu ve bizimkine kıyasla çok daha yüksek bir beyni içine alabileceği düşüncesini bana veren bir belirtiler ve gözlemler bütünüdür.
Daha ileri giderek yalnız yaşamının değil, ölümünün bile, ki özellikle ölümünün bize ancak sözünü edebildiği, başka türlü yapmasına olanak
Şey yok sevgilim.
Zavallı bir bulut da mı?
Zavallı bir bulut bile yok.
Yarısı insan, yarısı yarasa bir küçük hayalet bile mi?
Küçük bir hayalet bile yok.
Bana arkadaşlık eden. Dur biraz. Daha ileriye gitmeyelim.
Öyle olsun, öyle olsun, öyle olsun.
Parmaklarımızı dinlendirmek için fenerlerimizi yere bırakalım. Oldu işte.
Of!
Öyle ya. Öf.
Bravo, bravo.